Gel. Kulağıma vurdu ya. Oho. Isırma lan. Isırma lan.
Dur oğlum dur. Hayır, bana gelme. Babana git.
Bana bak. Bende kal. Isıramaz ki. Isıram. Isıram. Ah. Ben de seni ısırayım mı? He? Hop. Hop. Tamam. Gidiyoruz. Nereye? Nereye lan? Damar gitti. Damara tuttu bu sefer. Hmm. Hı? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Boğacağım seni. Aa. Cümleten selamünaleyküm. Bugün Paşa'yla başlayalım dedim. Paşa'yla biraz oynaşalım. Ne oğlum?
Hayır oğlum git bana.
Ne mi aslanım? Aslan. Hop. Bu üstümde kaza ne zaman giysem böyle. Buna bir alerjisi var. Hmm. Hmm. Bugün arkadaşlar kuzuları ayırdık. Besleyeceğim kuzular var. Onlarla onların bakımını yapacağız, beslemesini yapacağız ve koyundan süt sağacağız. Öyle bir video olacak. İnşallah hoşunuza gider. Paşa'yla başlamak istedim bugün de, onunla biraz vakit geçirelim dedim. Şimdi ahıra gideceğiz, eşeklere bakacağız, koyunlara bakacağız ve kuzularımızı göstereceğiz. Ayırdığımız kuzuları, o erkek kuzuları artık büyüyenleri ayırdık. Kesim için ayırdık, kesim için besleyeceğiz. İnşallah artık Yani iki senedir bu işte uğraşıyorum. İki, iki buçuk seneyi buldu. Artık biraz para kazanma zamanı inşallah Rabbimiz nasip ederse. Biraz onlardan bahsedeceğim. Böyle bir video olacak. İnşallah hoşunuza gider. Şimdiden iyi seyirler herkese. Selam etsin. Evet, bu minnak kalmış. Şimdi katalım gel. Seni. Gel gel gel. Ya nereye gidiyorsun sen? Dur. Herkes burada bak, seninkiler burada. Artık minik kuzuları da ayırıyoruz. Besili ayırdıklarımızı da göstereceğim size. Bunların sürekli annesinin yanında durması iyi olmaz. Koyuncular bilir zaten. Hem annesini sürekli rahatsız ederler emme için, hem de tüy çekmeye başlayabilirler. Annesinin yünlerini çekmeye başlayabilirler. Bu da kuzunun gelişimine zarar verir. O yüzden sürekli annesinin yanında durmuyor. Emecekleri zaman belirli zamanlarda ayırıp emdiriyoruz.
Adam. Bakma başıma hemen. Beş mal şöyle. Sonra şöyle.
Baba kuzulacı koyun girdi ya. Heh. Top kapı, top kapı, top kapı. Hadi bakayım top kapı. Maşallah, maşallah, maşallah. Var mı bana? Yok, kuzulacı koyun gelmesin. Evet, bunlara besiye başladık arkadaşlar ama tam yem besisi değil. Şimdi bunları annesinden ayırdık. Yarım besi veriyorduk. Yani yarı annesinden yarı kendimiz besliyorduk. Bunları şimdiden sonra yavaş yavaş besiyi arttıracağız. Eğer kuzu besliyorsanız koyun da fark etmez yani. Hangi, bu inekte de aynı şekilde. Mesela besin değişikliği oluyorsa muhakkak bunun yavaş yavaş arttırılması lazım. Mesela yeme başladıysanız çok azla başlayıp sonradan yavaş yavaş atıyorum mesela size elli gramla başladınız. Onu yavaş yavaş iki yüz üç yüz grama çıkarmanız lazım. Bunu mesela on beş güne yaymanız lazım. Ben eskilerden duyduğum bu. Çünkü şöyle düşünün. İnsanda da bu şekildedir. Mesela sürekli besleniyorsunuz. Çok farklı bir şeyi çok aşırı şekilde yediniz. Bir gün içinde besleme şeklinizi komple değiştirdiniz. Bu insana da zarar olur. Aynı şekilde hayvanlara da zararı var. O yüzden dikkat edilmesi gerekir. Hayvan zehirlenmeden ölebilir. Yani burada mesela yirmi tane kuzu var.
Bu kuzuları telef edebiliriz veya zayıflar hayvan. Mesela iki üç gün bir şey yemeyebilir, ateşlenme olabilir, iğne vurmanız gerekir. O yüzden bir besin değişikliği yaptığınız zaman bunu yavaş yavaş seviye seviye, kademe kademe yapmanız lazım. Şimdi Allah izin verirse burada maşallah yirmi tane kuzumuz var. Bunlar dört aylığı geçti artık. dört aya yeni geldi. Geçen de var. üç buçuk aylık olan da var. Bunları artık ayırdık. Daha hiç beslemedik. Yeni yani. Annesiyle ek besin veriyorduk. Şimdi beslemeye başladık. Yavaş yavaş yemlerini arttıracağız. Artık Allah nasip ederse bize gelir sağlayacaklar. Ben iki, iki buçuk senedir yapıyorum bu işi. Yani aslında yeni başladık sayılır. Bu işte yeniyiz. Allah izin verirse yeni yeni ben sürüyü biraz çoğaltmaya gittim. Yani yavaş yavaş, borçsuz, dertsiz o şekilde yapayım dedim. Fazla kuzu kestirmedim daha önce. Şimdi yeni yeni Allah izin verirse bu yavrularımız var. İçeride küçüklerimiz var. Onlar da zamanıyla besiye gelecek. Bunları inşallah şey kestirdiğimiz zaman da zamanı geldiği zaman onunla ilgili de videolar çekeriz. Kaç kilo geldi, ne oldu, kilo ortalaması. Onlarla ilgili videoyu da kestirdiğimiz zaman şimdi bir şey diyemeyiz. Bir besleyelim bakalım. Allah izin verirse o artık nasip olursa yaparız. Şimdi ne yapıyoruz? Hadi bakalım.
İçine sofranın içine mi? Nasıl?
Bir oturmuş bir bak.
Aynen bakalım şimdi. Bakma yok. Bir gram yatacaklar şu. Götürüyorlar yine şu koca bunu.
Arkadaşlar bugün ayırdık bunları. Öbür tarafta batma var. Neyse şimdilik idare etsinler. Otları da var. Bir tane daha batma yapacağız bunlara. Az tabii bu batma <laughs> imkanı yok. Maşallah baksana nasıl yerler.
Hmm.
Yani o konuda merak etmeyin, düşünenler olabilir. Şu yan tarafa uzun batmayı getireceğiz.
Bunlar öbür tarafa alıyor.
Hadi top kapı top kapı top kapı yavaş. Birbirinizi ezmeyin ya. Aman. Sen nereye çıktın ya?
Neyse oradan ye bakalım. Şimdi zıplayacak. Ayağını falan kırdır.
Oğlum öte. Koş kızım. Koş.
Dur kızım, ne diz çöken.
Sarı koyun da arkamdan gitmedi, arkama durdu.
O salkımlarda yemek var o alırsın.
Salın. Tek tek sal. Saklıyorlar oğlum kuzularını.
He. Evet, sütümüzü sağdık koyundan, bir koyun yoğurdu yiyelim artık. Ne zamandır pek yiyemiyoruz. Bizde şey, biz e, süt ırkı değil bizim hayvanlar. Fazla sütleri yok. Ama inşallah ilerleyen zamanda düşünüyorum süt ırkı hayvanlardan tutmayı. Ya tabii sağması da biraz zor oluyor. Başka işlerimiz de oluyor. Sadece koyunla uğraşmıyoruz. O yüzden ya süt ırkını pek beslemiyoruz burada. Genelde et ırkı, etçil ırklar besliyoruz. O yüzden sütümüz az oluyor. Şimdi bunlar mesela bir gün sağacağız, bir gün sağmayacağız, bir gün sağacağız. O şekilde yavaş yavaş kuruyacaklar. Sütleri kalmayacak. Yavruları da onları unutacak. O şekilde onları besiye çekeceğiz. Koyunlar da kurumuş olacak. Ve ikinci yavruya daha çabuk yatacak, daha çabuk toparlayacaklar. Biz o şekilde yavru ve et verimi açısından değerlendiriyoruz. Yani süt ırkımız yok şu an ama ileride almayı düşünüyorum. Bakalım nasip. Şimdi eşeklere bir bakalım. Eşekler de acıkmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Yala kızım bakayım. Dur anne. Gel kızım bakayım.
Şunun üstüne Abi kaldır ayaklarından oğlum. Ayaklarından kaldır.
Evet. Evet arkadaşlar. Sarı koyun zaten ağrısı vardı. Az önce tam ağırdayken ağrısı vardı. Eşeklere gidecektik. Eşeklere bakmaya. Yattı hemen. Maşallah kendi gibi de bir kuzusu var. Sarı. Maşallah maşallah.
Bu anlattım.
Bu şimdi kendi kuzular o ya. Hadi kızım bakayım. Kurulat kuzunu bir ya. <laughs> Haydi kızım. Tamam ben çekildim biraz hadi. Maşallah maşallah. Aynı annesi gibi Mustafa.
Maşallah abi.
Geçen sene bunun ikiz yavrusunu kaybetmiştik arkadaşlar. Maalesef bir tanesi ölü doğdu. Bir tanesi de son anda yetişti ama kurtaramadık onu da. Bir gün yaşadı sonra o da öldü. Biraz günsüz olmuş.
He, onu hatırlıyorum ben.
Kızım ne yapan? Kurutsana kuzunu. Belki gene ikiz olabilir. Hadi. Gel az daha yanaş. Dur lan bakayım.
Erkek mi?
Dişi.
Maşallah.
Damızlık bu.
Ama oğlum erkek olsa da olsa olur. Farklı olur biraz.
Dur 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 dur. Ulan dur bakayım lan. Çok aşağıda ya.
Evet, eşeklere de bir bakalım. Kuzulardan geç kaldık kuzu olunca. Nazlı. Nazlı niye deşeledin buralara Nazlı?
Bir bakayım sen benim. Hı?
Nazlı. Patates yiyeceğim mi? Bunlara kırma, saman, patates veriyoruz arkadaşlar. Üçünü karıştırıyorum. Onar tane patates. Biraz kırma, saman. Bir de ha, sularını dolduracağız daha. Mustafa.
Abi.
Mustafa arkadaşlar sağ olsun. Kamerayı arkadan çekip beni geçip önden çekiyor, tekrar koşuyor. <laughs> Bayağı bir savaş verdi bugün sağ olsun. Nazlı.
Büyü. Küçük kuzum.
Nazlı kaç. Nazlı. Kaç kızım. Allah Allah, niye korktu bu?
Benden korkmuş olabilir abi ya.
Kaç. Dur kızım.
Sakin, sakin. Çifte atacak gibi hissettim ya ana. Ama bana atmazlar ya. Samanı yemi verdik. Tamam. Evet maşallah maşallah. Kuzu bir tane daha varmış. Ben eşeklere gideyim diye acele ettim biraz. Annemgil bakarken bir tane daha olmuş. Maşallah maşallah. Bir, biri dişi biri erkek. Aynı anneleri, kafa yapısı. Kuyrukları.
Aranıyor şu oğlum.
Bu gayrı ayaklanmış maşallah. Yeni mi oldu?
Yeni yeni hemen beş dakika. On dakika oldu işte bir şey.
Koyun yine deşeleniyor.
Onu alacağım diye deşelenir oğlum onu.
He.
Onu alalım gayrı.
Ben deşeleniyor da buna kız alacan diye yaptı zannettiydim.
O,
Bir tane daha varmış maşallah.
o işte varmış. Ondan deşeler oğlum koyun.
Maşallah deyin bakayım kızlarımıza.
Bir erkek hani. Senin gibi erkek biri.
İnşallah bu yaşadırız anne. Geçen sene arkadaşlar dediğim gibi bu ikiz kuzulamıştı.
Ee, ikisi de boşal etti oğlum.
<clears throat> Biri biz yetişemeden ölmüş. Bir tanesi de bir gün ya bir gün yaşadı mıydı herhalde, bir günde yaşamadı. Öbürkü de öldüydü. İnşallah bunlar sağlıkla olurlar. Hayırlısından versin Rabbim.
Analarına benzer kafalar aynı ana.
Aynı aynı. Şunun karnının altı aynı anne. Karnının altındaki tüyler bile anneye benzer. <laughs>
Süt de soydu. Sütü.
Emdim biraz o.
Buna biberon aynaktan sardım geldim de ikişerin ne de emdirdim de. Anasında süt fazla yok.
Ya
Alavzada olmuş anası. Alavzadadan hiç sütü yok.
ona iner herhalde yarın anne biraz.
Ener oğlum dıkı dıkı var.
Göğsü biraz aşağı sarkmış. Biraz da göğüs problemi var. Koyunumuzun göğsü maşallah çok iyi ama süt az içinde. Yarın, yarın biraz çoğalır o.
Alavzada oğlum alavzada.
Şimdilik azıcık inek sütüyle takviye vereceğiz. Öbür koyunlar sağmasa onlardan.
Onların sütünü vermen oğlum, onların sütünü. Koyulaştı onlar. İnenki taze.
Ee, onlar.
İnenki bir şey etmez.
Tamam. Şunlara, şunlara.
Arayacak, o da arayacak.
Arayacak kızı da aranıyorlar. Bir saman getireyim de onların altlarına seriverelim.
Tamam.
Gidelim.
Evet, videomuza da yavaşça veda edelim. Akşam oldu. Bugün bereketli bir gün. Rabbim bereket versin. Şükürler olsun Rabbime. İki tane kuzumuz oldu. <laughs> Ya şunlara maşallah maşallah. Rabbim sağlıkla yetiştirmeyi nasip etsin bizlere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.